Bak işte bir anda beliriyor ya, çok da. Diğerleri arkadan yürek geliyor ama hep bir anda ortadan çıkıyor. Bir farklı onda bir şey var yani.
Bununla mı alakalı?
Yani o diğerlerinden farklı. Nasıl? Şu an bir teorim yok onda ama bir şey farklı onu. Nasıl lan? Ha, sivillerden. Ha, tüpleri dolduruyor yine herhalde.
Bu dev zaten hançer falandır. Bu adam çok komutanlığı. Bölük komutanı.
Kaçıyor sanırım. <laughs>
Baksana.
Son duvar kal.
Bir kelime daha dersen üç yüz <chuckles>
Aynen. Ha, onların içine taşıyorlar sanırım katanaları, kılıçları her neyse.
Ha, o büyük çanta gibi o şeylerin içinde.
Üç tane sanırım.
Cetvelleri de.
Üçer tane. Oha bir dakika. En içteki mi bu? Ona benziyordu.
Iıı.
Silahını mı dolduruyor lan? Yani eski silahlara benziyor diyecektim.
Iıı.
Gerçekten yapacak mısın?
Anneniz.
Yani kanka ne gerek var?
Tam kızın gözünün önünde yaptı.
おいちゃん、どうすんだよ。
Hah, diğerlerinin yeri belli oldu bir de.
Ye yem olmak yerine bence mantıklı ya.
Yani hala şansı vardı bence.
あいつらどうしたんだよ。
Çekildi onlar da herhalde.
戦意喪失したんだと気持ちはわかるけどよ。
Aynen.
俺たちへの補給任務を放棄して本部に籠城はねえだろう。
<laughs>
俺らがここでうだうだやってても同じだ。ここにも巨人が集まる。
Connie biraz doğru konuştu.
いたずらに 逃げ続けても残り少ないガスを使い果たすだけだ。機動力を失えば本当に終わりだぞ。珍しく頭を使ったなコニー。
Hani
前衛の先輩方はほぼ全滅だ。
Deneyebilirsiniz en azından. Ha, bilmiyorum.
俺たち訓練兵の誰にそんな決死作戦の指揮 が取れる。
Mikasa gelsin kanka.
まあ
<chuckles>
Sen geç olmadı yani.
指揮 が取れたところで俺らじゃ巨人をどうにもできねえ。
Değil mi?
おそらく
Hani
Ya biraz götsün ama yine de yapabilirsin bence.
en yetenekli ilk on mezun olan biri yani.
Öyle.
当然そんな中での作業は不可能だ。
Dışarıya çekin o zaman açık alanda.
ダメかな。
Patates haklısın.
Hay yavrum.
きっと成功しますよ。私がUmarım ölmez ya patates. Ama diğerleri çok tramvay oldu. Gel.
Travma bayağı göz. Baksana dondu kaldı hepsi. Hele Armin.
Armin.
Baksana.
やるなら集まってからだ。
Toplan kalanlarla toplayabildiğiniz kadarını.
でも一体何のために死ぬ。
Denerken kanka nasıl ne uğruna?
エレンの班を見なかった。
Hepsi yok oldu.
そういやあっちにアルミンがいたぞ。
アルミン。
Mikasa daha da tramvay olacak herhalde.
Nasıl söyleyeceksin?
Harbiden.
Aynen.
Beni kurtarırken oldu tersi bir de.
Beni kurtarırken öldü.
Ama midesine gelenler direkt yiyor mu?
怪我 はない？大丈夫なの？
Yani o da var. Direkt yani sindiriliyor mu en azından? Midesini parçalayamaz mı?
Evet.
Gerçi iyileşiyorlar devler hemen. Öyle bir şey demişlerdi.
エレンはどこ？
Bilmiyorum.
アルミン？
Ensesini kesmediği sürece iyileşiyor demişti oradaki öğretmen.
僕たちクレヘさんじゅうよん班、トーマス・ワグナー、ミーナ・カロライナ、
Eren Jägermeister.
以上ご名は自分の使命を全うし、壮絶な戦死を遂げました。
İfa yerine getirme.
Hmm.
Sanırım.
ごめんミカサ。エレンは僕の身代わりに。僕は何もできなかった。
アルミン、
Sorun yok.
落ち着いて。
でもいくらお前がいてもあれだけの数は。
できる。
Azaltırsınız abi yani.
Kasa hepsini tekte alır zaten.
私 は強い。
Bence de güçlü duruyor.
あなたたちより
Ya.
Heh.
強い。す ごく強い。
Birinci olan Mikasa mıydı? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
ので私はあそこの巨人ど もを
Evet.
O on kişiden birincisi Mikasa'ydı diye hatırlıyorum.
蹴散らすことができる。たと えば一人でも。
Evet doğru doğru hatırlıyorsun.
あなたたちは腕が立たないばかりか臆病で
Of.
<laughs>
腰抜けだ。
<chuckles>
Yok be kanka. Öyle değiller.
ここで 指 をくわえた りしてればいい。
Onlar da gelmek istiyordu bence.
くわえてみてろ。
あの数の巨人を一人で相手にする気か。
Siz hariç.
できるわけが。
できなければ死ぬだけ。
Yani en azından şansın var yüzde elli.
でも勝てば生きる。戦 わなければ勝てない。
Diğer türlü hepinizi yiyecekler.
Yani.
Oğlum sağdaki ok çok yaşlı duruyor. <laughs> Onların ekiptense.
てめえのせいだぞ。
Ya yok.
<chuckles> Doğru valla. Haklı.
Ya kısmen.
仲間に一人で戦わせると学
Ya o ekibi öldürten Eren ama hepsi değil kanka yani.
Hı.
Evet. Azıcık işe yaradı.
Marco.
やい、腰抜け、弱虫、
<chuckles>
<laughs> Aho. <laughs> Neredeki martılar bu arada.
やってやるよ。
Aho diyor ki. Kuşlar.
Haydi bakalım. Of çok geldiler.
急げ、味方に続け。
とにかく短期決戦だ。ガスがなくなる前に本部に突っ込め。
Yani öldürebildiğiniz kadar bütün olmasa da.
しか しすげえなミカサは。
<laughs> Yani ne sandın cerrahım?
どうやったらあんなに早く動けるんだ。
<laughs>
He.
いや、ガスを使いすぎだ。
Ama evet. O da var.
あれじゃすぐになくなる。
Yani belki Volran dener. Volran artı gaz. İkisini çok fazla harcamaktansa.
やはりいつもみたいに冷静じゃない。動揺を行動で消そうとしている。このままじゃいずれ。
Gazı yarıda biterse ne olacak? Düşüyorlar mı?
Evet düşüyor. Hiçbir şey çalışmıyor.
İki kişi kullansın makineleri.
まだいるんだぞ。
Daha az
お前の腕が必要だろうが。
gaz harcar. Ya da daha az yetenekler şey makineye diğerlerine versin grapple'lara. Kılıcı mı kırıldı yoksa boyu öyle mi?
ま た家 族を失った。
Kırıldı sanırım.
Kırıldı.
Çünkü Small Blade diyordu.
Başka sesi, başka bir şey de kalmadı.
この痛みをまたして始めなければいけないのか。
Gaz da kalmadı. Ya hala Eren'in babası var aslında. Ne olduğu bilinmediği için.
<chuckles> Göbeğe bak. <chuckles> Aha.
Dur lan. Gazı boşa ha, harcıyor diyecektim. Gazı bitmiş.
Bitmiş aynen.
O zaman bait olsun en azından.
Of.
Yani başkası Mikasa kurtar. Yedi mi lan?
なぜ止められなかった。責任のある立場になる 資格が。
Aa, götsün ama bence yapabilirsin.
Karakter gelişimi kanka. Travma olacak ki gelişecek.
Olsun kanka, bir götlük var bence.
この世界は残酷だ。そしてとても美しい、いい人生だった。
Lan ne? Pes et, pes etmesen salak mısın? <laughs> Gülüyor.
Gülüyor. <chuckles>
Hadi lan göt kurtarabilirsin.
Oo.
Oo. Dedim ben de diğer Jean kurtaracak. Jean diye okunmuyor büyük ihtimalle ismi ama.
Jean.
Can mı? Whatever.
Ha.
Alman olduğu için.
なんで、なぜ
Ölmek istemiyorsun. Çok basit.
Niye direniyorsun? Aynen.
なぜあがく。
Nar.
何のために
<chuckles> Şeye benziyor.
生きる意味なんて。
Nar, nar mıydı?
<laughs> Hmm. Yani.
エレン、
Aha.
Wallrun yapıp ikisini enselerini kesebilir aslında. Ama çok zor gerçi. Bilmiyorum yeteneklerini onların. Ama hayvan gibi güçlüydü diye düşünüyorum. Bıçağın kabzasını kırdı sıkarak yani.
ごめん なさいエレン。
Mikasa. O yüzden
私はもう諦めない。
en azından intikamını alabilirsin herhalde.
二度と諦めない。だから何としてでも勝つ。何としてでも生きる。
Of.
Nasıl lan?
<laughs>
Titanlar birbirine niye saldırıyor? Bir de bunun saçları daha farklı duruyor.
Birazdan anlayacaksın kanka.
一体何が。
Bir de six pack'li kanka, bu göbekli de değil ya. Hep göbek, hepsi göbekliydi.
<laughs>
Gözleri ama bir tanıdık gözleri kanka.
Anladık mı?
Kanka acaba dedim ki babası Eren'i dev falan mı yaptı acaba? Öyle bir, bir şey olabilir mi?
巨 人を
Teorim bu muydu?
Evet buydu kanka. Çünkü ilkin, ilk bölümde dönüşmüş gibiydi. Yani kontrolü kaybetmiş gibiydi. Gözleri çünkü Eren'inkine çok benziyor kanka. Ve devler hiç birbirine saldırmıyordu. İlk bölümde de uyandıklarında da yani delirmişti. Yani çıldırmıştı orada bence. Mikasa yardım ediyor, tutuyor gibiydi. Babası da bir şeyler yapmış olabilir belki. Babasıyla alakalı. Neyse dur bir şey söyleme de spoiler olmasın. Ya bence babası dönüştürdü yani. Babasıyla alakalı. Doktor ya. O şekilde düşünüyorum.
行くぞ。怪我はない。
Bir de bölümün başında dedim ya kanka.
じゅうごメートル級が に
Kolu bacağı geri gelecek diye. Dev olduğu için iyileşmiş olması lazım.
あ の巨人は
Hı, tamam. Dev demek çok komik oldu.
Evet. Bunlar o kadar çok dev diye yazdıkları için.
Of.
<laughs> Diğerleri hep göbekli muscle'ır bir de işte. Gerçi zırhlı titan. Uf. Çok iyi abi. Kuleyi de... <laughs>
Kafasını uç- uçurdu.
Ama geri gelmiyor mu ensesi durduğu için mi? Aynen bak. Yani kolu bacağı da geri gelecek.
Yok. Geri geliyor.
O yüzden dediğim gibi ye, kolun yese bile
とどめを刺した。
ayağım uçtu.
弱点を理解して殺したのか。
とにかく移動するぞ。
格闘術の概念があるようにも感じた。
<laughs>
あれは一体。待ってくれ、ミカサのガスが空っぽなんだ。
Gazı bitti. <laughs> Abi.
おい マジかよ。
Gözü çıktı.
どうすんだお前がいなくて。
<chuckles>
Koşarak git abi.
やることは決まってる。
Ya da transfer et.
動くのもあまり入ってないけど、急いでこれ と交換す るんだ。
Aynen bak. Armin ona transfer ediyor.
僕が持っていても意味がないんだ。
Armin biraz daha pasif kaldığı için.
今度は大事に使ってくれよ。みんなを助けるために。みんなの命を背負う覚悟もないまま戦闘した。
Yani evet. Burada da haklı.
その責任も感じないうちに、一旦は命さえ放棄した。それも自分の都合で。
Eren'in intikamını almak istediği için.
Ve göte bala hayatta kaldı.
私は。刃も全部足した。
Kılıçları da vardı zaten.
これだけは ここに置いていってくれ。
Küçük olanı. Herhalde.
あ、そ、そんな。
Geride kal.
ここに置いていったりはしない。
Sırtına binsin kanka, beraber gidemezler mi? Yani birden fazla kişi taşıyamıyor mu?
巨人が巨人を殺すなんて。
Aynen. O yüzden zaten tahmin ettim. Bir de gözleri kanka yeşil yeşil. Mikasa'nın önceki bölümde
そしてかすかに高揚した。その光景は人類の怒りが体現されたように見えたから。
Hem de nasıl? Hem de nasıl?
ama dişleri çok tuhaftır. <laughs>
<chuckles>
Zaten kanka bence doğru bildiğime inanıyorum. Yani ya değilse de bir dahaki bölümde görürüz de.
Evet, ben söylemeyeceğim. Bir dahaki bölümde göreceğiz çünkü.
Ya bence kanka oydu yani. Babasıyla falan bir alakası var. Benim düşüncem o şekilde yani. Bilemiyorum. yüzde yüz doğru olacak diye bir şey yok. Ama ben babası deney falan yapıyor olabilir yani. Zaten verdiği anahtar da onunla ilgiliydi bence.
Anektar.
Anahtar aynen.
<chuckles>
Aklıma onlar geliyor. Ya kanka gözleri çok ya Eren'in gözlerini çok şey yaptıkları için kanka Dev'in gözü de aynı renk yapınca böyle biraz daha spesifik farklı yapsalardı bence biraz daha anlaşılmayabilirdi ama bence o yani Eren diye geliyor bana.
Süper.
Yani zaten kanka main karakter yani öldürmezler bence hemen. <laughs> Yani. Ama bilemiyorum dediğim gibi yani. Göreceğiz bir dahaki bölümde. Video beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca yorumlara görmek istediğiniz anime varsa yazabilirsiniz. Ayrıca bu reaksiyonları canlı görmek istiyorsanız da yine aşağıda kanalıma gelebilirsiniz. Onu da aşağıya sabitleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Icarus kaçar.